Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle onedio testleri çözüyoruz arkadaşlar. Yanımda da kardeşim var. Hoş geldin Şevval.
Hoş bulduk.
Facecam yok ama an- onunla beraber bir test çözelim dedik. Hadi başlayalım. Bu dizilerden ilk görüşte seni en çok cezbedeni seç bakalım. İlk Şevval yapsın, sonra ben yapacağım. Hangisi senin dikkatini çekti ilk?
Hmm.
Vikings çekmiş. Seni bu hayatta en çok hangisi sinirlendiriyor? Şey var, bunun nerede mi? Aldatan insanlar, aile üyeleri, siyasetçiler, kaba insanlar, merhametsiz insanlar, aptal insanlar. Konuşabilirsin şey var, göstermene gerek yok, söyle. Bu dizi yıldızlarından hangisiyle bir akşam yemeğine çıkmayı isterdin?
Cansu Dere.
Cansu Dere mi? Peki hangi Yeşilçam karakteriyle komşu olmak isterdin?
Hmm. Deli Kadir. Kadir.
Deli Kadir mi? Kadir değil, Kadir. Ee, aşağıdakilerden hangisi sizin için kesinlikle vazgeçilmez? Gücüm, hırsım, ailem, hedeflerim, umudum, yaşama sevincim, tutkularım.
Yaşama sevincim.
Biz sizi, biz senin için vazgeçebilir miyiz? Ailem diyordu orada.
Aa.
Aa. <laughs> Hangi tarihi yapıyı ziyaret etmek seni daha çok heyecanlandırır? Hangisini ziyaret etmek istersin en fazla?
Çin Seddi.
Çin Seddi mi?
Hı hı.
Sence dizilerin en eksik yanı hangisi? Sürekli aynı konuların kullanılması, konuların ne ya da sen oku işte. Hızlı oku.
Sürekli aynı kolların kullanılması.
O mu?
Evet.
Tamam. Ee, son olarak bir dizi se- repliği seç de testi bitirelim. Evet. Dur ben okuyayım sana çünkü <laughs> sen bunu okuyana kadar biraz uzun sürebilir. Şimdi okuyorum, iyi dinle. Şu mikrofonda biraz ses çıkabilir de. Heh, tamam. Bazı insanlar doğru ailede doğacak kadar şanslı oluyorlar. Diğerleri kendi kaderlerini çizmek durumunda. Aile her şeydir. Niye sana direnemiyorum? Sana bu kadar öfkeliyken, senden nefret ettiğimi düşünürken nasıl sana teslim olabiliyorum? Hayallerin ne kadar büyükse hayal kırıklığının da o kadar gürültülü olur. Hepimizin fobisi var. Benimki de okul. Ben düşmanlarımı ikiye ayırırım. Bir başka şartlar altında karşılaşsam dost olacaklarım. İki ne olursa olsun düşman kalacaklarım.
Hepimizin fobisi var. Benimki de okul.
<laughs> Tamam. Sen Game of Thrones. Çok sevilen bir dizi de ben sevmiyorum bunu. Evet. Şimdi aynı testi ben yapmayacağım. Evet. Şimdi başka bir test bulalım. Şey yapsın bütün testleri. iki bin on yedi yılında Buda'nın hayata dair tavsiyesiyle ha.
Ne kadar streslisin yapalım. Sen daha küçüksün, ne stresli olacak ki senin. Neyse dur bak. Bir internette bir o kadar böyle güzel ki internet yani. Evet, internet şu anda <laughs> sıçtı. Evet tamam. Başlayalım. Öncelikle ne kadar sabırlı bir insansındır ve abi bu ne? Zaten sabırdan anlayabilirsin ki stresi. Neyse. Hadi seç. Ne kadar sabırlısın? Bu çok sabırlıyım demek. Bu biraz sabırlıyım demek. Bu sabırsızım demek.
Sabırsızım.
Sabırsız. Hayatta en büyük stres kaynağı hangisidir sana göre? Böyle en böyle stres yaptığın şey hangisi?
Sorunlu bir ilişki.
<laughs> Sen daha ilişki yaşamadın ki.
Az.
Tamam. Şu anda ruh halini en iyi anlatan GIF. Ruh halini hangisi en iyi anlatıyor?
Bu.
Çocuk mu?
Evet.
Ama tiplerine bakma.
Yerine bakmadım.
Tamam. Bu aralar uyanır uyanmaz yaptığın ilk şey ne oluyor? Bir süre öyle boş boş etrafa bakıyorsun. O gün yapılacak işleri düşünüyorsun. Kahvaltı, Facebook, Twitter, hafif bir sabah egzersizi. Vallahi anca fırlayıp evden çıkıyorum.
Bir süre öyle boş boş bakmak.
Yöneticinin şirketin yıl sonu partisinin organizasyonunu sana kilitledi diyelim. Hangi tepkiyi verirsin? Böyle bir parti yapacaksın. Böyle yılbaşı partisi. Onu sana vermişler, sen düzenleyeceksin. Hangisini dersin?
Tamam, hallederim.
Tamam. Toplantıda beş dakika kalmış ama henüz yirmi dakikalık mesafedesin. Bak böyle toplantının şey, toplantın var. Toplantına beş dakika kalmış. beş dakika içinde toplantı başlayacak ama sen anca yirmi dakikada gidebilirsin. Ne dersin bunlardan?
E ne yapayım, trafik.
Evet. Sence bu gifteki arkadaşa ne olmuştur? Ne? Bu ne lan? Ha burada bir heykel var işte. Ama ne, ne bu ya? Ne bu? Yap bir şeyler.
Tamam. Kafayı üşütmüş.
<laughs> Kafayı mı üşütmüş? Çok fazla oynatma da mikrofona çok ses gelmesin. Hemen şimdi bir yere roketle fırlatma imkanım var diye. Fırlatılma imkanım var diyelim. Nereye gönderelim seni? Nereye göndersinler seni? Roketle.
Uzaya fırlatsın.
Uzaya mı gideceksin?
Evet.
Peki arkadaşların senin hızlı yürüdüğünü mü söyler, yavaş mı?
Yavaş.
<laughs> Yavaş mı? Senin için bunlardan hangisi terapi gibidir diye soruyorum. Hangisi seni rahatlatır? İçmek değil zaten o alkol malkol.
Yalnız kalmak.
Yalnız kalmak mı? Peki. Bak altta dans etmek de varmış. Son olarak bu dört gif arasında stresle en çok bağdaştırdığın. Bu hangisi daha stresli böyle?
İkincisi.
İkincisi mi? İnanılmaz daralmış durumdasın. Ya bu test yanlış ya. Ya bu çocuk daha kaç yaşında? sekiz yaşında çocuk yani, daha ne stresi olacak ki bunun? Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Bu videoda testleri kardeşim yaptı. Eğer videoyu beğendiyseniz ve kardeşimle daha çok video gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.